Evet, bugün sabah gerçekten ülkemizi ve milletimizi yasa boğan talihsiz bir günle karşı karşıyayız. Ülke olarak yastayız. Yüreğimiz kan ağlıyor. Aslında bugün bu toplantı her ne kadar açılış toplantısı olsa da bir terörü lanetleme toplantısıdır. Buradan bir kez daha terörü lanetliyoruz. Bozüyük olarak lanetliyoruz. Millet olarak lanetliyoruz. Türkiye olarak lanetliyoruz. Peki arkadaşım, değerli abim Sayın Muharrem İnce aramızda. Sözlerimi fazla uzatmadan kendisini kürsüye davet ediyor. Mikrofonu ona veriyorum.
Sağ olun. Hepinize çok teşekkür ederim. Değerli hemşerilerim, değerli Bozüyüklüler. Bugün söz verdiğim için buraya geldim. Yoksa siyasi bir konuşma yapmak, ülkenin başkentinde bombalar patlarken, kırk yedi vatandaşımız yaşamını yitirmişken, buradan amacım iktidarı artacaktır daha.
elli iki oldu. elli iki oldu.
Amacım iktidarı yıpratmak, onu zora sokmak falan değil. Ama kimse kusura bakmasın, bu memleketi ne hale getirdiklerini de herkes görsün tabii ki. iki bin ikide krizi aşmış, terörü yenmiş, terör örgütü liderini yargılamış, hapse tıkmış bir Türkiye vardı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yalvaran bir P K K başkanı vardı. Emrinizdeyim diyordu. Ne istiyorsanız yapayım diyordu. Bugünse hükümetle ortaklık kuran, hükümete talimatlar veren bir P K K lideri var. Bakın, inanmış on aslan yüz koyundan her zaman evladır. İnanacaksın. Bakın, Bilecik'te bir inanmış kardeşim daha var, Yaşar Tüzün.
Benim, benim partideki en eski arkadaşım. Beraber ilçe başkanlığından, il başkanlığından geliyoruz. O araya bir belediye başkanlığı sıkıştırdı ama bir dönemde taklaya geldi, boşta kaldı. Dolayısıyla ben onun yerine geçtim. Ama bu siyasetçilere de arada böyle mola vermek iyi geliyor galiba. Vallahi bu dönem Yaşar'ın çalıştığını ilk dönemki kadar çalışıyor bu dönem. Demek ki arada böyle dinlendireceksin. Benim de bir dinlenme zamanım geldi galiba. Beş dönem oldu çünkü. Ne diyorsunuz? Yok mu? Peki. Şimdi bakın, bir şey yapacağız. Sadece sadece Yaşar değil, bu sefer iki kişi birden gelsinler. Hazır mıyız? Bozüyük, bakın bir kent nasıl dönüşür biliyor musunuz?
Haydi bismillah.
Haydi bismillah.